Vay vay vay. Bu bizim komşu Kemal ya, bak bak bak, utanmadan bir de böyle yapmış paparazzilere, böyle yapmış.
Ay yani hiç yakıştıramadım. Ya düşünebiliyor musun Pekmez'in, bu adam daha yeni evli. Kızcağıza yazık yazık, günah vallahi. Ay git sen şöyle şarkıcı bir kadınla beraber ol. Püh, utanmaz.
Ya Manidar, ben biraz önce zenci makyajı yaparken tevekkül değil bir takım sesler geldi. Bir bağırış bir çağırış. Sonra bir kapıyı vurdu gitti bir, herhalde o kız gitti ya.
Deme, ah yazık, kıyamam.
Manidar, benim burnuma böyle bir takım pis keskin kokular geliyor, inanır mısın?
Ay inanır mısın? O kokuyu ben de alıyorum. Ayakkabı boyasından geliyor olmasın?
Doğru söylüyorsun ya, ben bu ayakkabı boyasıyla makyaj yapmıştım. Manidar, şimdi biz bu Kemal'in dairesine kahve içme bahanesiyle bir intikal edelim. Ben işini çözünü çözerim.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için sen.